İzleyenlere merhabalar. Gençliğimden bugüne kadar bana ilham veren ve yol gösteren bir görüş, bir düşünce var. O görüş ve düşünce şöyle: İnsan içinde yaşadığı çevrenin ve toplumun üründür. O zaman insanın çevresini ve toplumu insanca şekillendirmek lazım. Yani insanal bir toplum kurmak için çaba göstermek gerekir. Bu ideal ve bu ilham geçmişte bana sürekli yol gösterdi ve hala ilham olmaya, yol göstermeye devam etmektedir. Geçmişte bu ideal için ölümü bile göze aldım. Demokrasi düşmanlarından Sokrates'in bazı görüşlerine katılmasam bile onun düşüncelerinden dolayı ölümü göze alması takdir edilecek bir şeydir. Demek istediğim şu, ben Türkiye halklarının huzur ve barış içerisinde yaşaması konusunda duyarlıyımdır ve bu konu beni yakından ilgilendirmektedir. Ancak halkın insanca yaşayabilmesi için ekonomik ve kültürel durumunun yükselmesi gerekir. Ekonomik ve kültürel durumunun yükselebilmesi için de politik bilincinin gelişmesi gerekiyor ve izlenecek doğru politikaları saptaması gerekiyor. Doğru politikayı saptayabilmesi için, açığa çıkarabilmesi için kendi gücünün bilincine varması gerekiyor halkın. Ki kendi gücünün bilincine varması ise neyi gerektiriyor? Halkın kendi bilincinin gelişmesini engelleyen ideolojilerden kurtulması gerekiyor. Yani kendi bilincine varması için onun bilincini uyuşturan engellerden sıyrılması gerekiyor. Dolayısıyla halkı uyuşturan, uyutan engellerden birisi de bana göre de dogmatik dindir. Eğer Diyanet İşleri Başkanı kalkıp da pahalılık Allah'tandır diyorsa bu söylem halkı uyutan ve uyuşturmaya çalışan bir söylemdir. Öyle değil mi? Ancak bu söylem aynı zamanda halkı aptal yerine koyan bir söylemdir. Ancak iyi ki halk artık bu tür söylemleri yutmuyor. Artık köprünün altından çok sular geçti. Bu bağlamda yani halkı tutmaya çalışanlara karşı duran Diamond Tema'nın desteklenmesi için geçen videomda çağrıda bulundum. Diamond Tema özellikle bilim, felsefe ve aydınlanma kültürünün gelişmesine engel olan dinin gücünün bir gram da olsa sarsılması için çaba gösterdiği için onun çabası desteklenmeyi hak ediyor.
Şimdi bu çerçeve içerisinde iki konuya değinmek istiyorum. Değinmek istediğim iki konunun başlığı şöyle. Birincisi ilahiyatçıların açıklanması. Bildiğiniz gibi 14 ilahiyatçı şeriat İslam değildir diye bir açıklamada bulundu. Bu açıklama hakkında kısa bir takım açıklamalarda bulunmak istiyorum. İkincisinde İslamcı akılcı hareketlerin toplumsal kökeni, yani akılcı hareketlerin yenilgisi değil, onu daha sonraki bir videoda daha ayrıntılı olarak ele almak istiyorum. Ancak bu iki konuya geçmeden önce daha önceki videomda, yani Diamond Tema hakkında yapmış olduğum video hakkında birçok yorum yapılmış. O yorumlardan 4 tanesini seçtim. O yorumları sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi birinci yorum şöyle diyor. Türkiye'den Spinoza çıkmaz. Şimdi böyle diyen bir mantığı ben anlayamıyorum ve bunun kökenlerinin nereye dayandığını sizlere göstermek istiyorum. Şimdi Türkiye'den Spinoza çıkmaz diye mantığı üç şeye dayandırmak mümkün. Birincisi dinin insanlar üzerinde kurmuş olduğu egemenlik, öyle ki insanlar Türkiye gibi bir ülkeden Spinoza çıkamayacağını düşünüyorlar. İkincisi bu karamsarlıktan kaynaklanan bir düşünce olabilir. Önemli bir neden de Türkiye'de felsefi ve bilimsel düşünce geleneği yeterince gelişemediği için de böylesi düşünceler ileri sürülme şansına sahip olabiliyor. Ama bana göre Kur'an ve hadislerdeki çelişkilere ve sorunlara dikkat çekmek bana göre dogmatik dinin gücünü kırabilir diye düşünüyorum. Aynı zamanda Diamond Tema olayı uzun vadede düşünülürse insanlar üzerinde dinin gücünü kıracaktır. Yani düşünün, Ayşe'nin 6 yaşında evlenip 9 yaşında Muhammed'le cinsel ilişkiye geçilmesini gündeme getirilmesi ilk bakışta tepki toplayabilir ama uzun vadede toplum bunun üzerine düşmeye başlayacaktır diye düşünüyorum. Öznelliğin ve bilimin yayıldığı bir çağda da dinin gücü giderek kırılacaktır diye düşünüyorum. Zaten daha önceki videoların birinde de değinmiştim. Fransız düşünürü Ernest Renan, bilim yayıldıkça dinin etki alanı daralacaktır, din köşeye sıkışacaktır diye. Tabi bunlar Otomatik olacak bir şekilde değil. Bunun için aktif bir müdahale gerekli. İşte bu aktif müdahaleyi yapanlardan biri de Diamond Tema denilen gençtir. Dolayısıyla daha önceki videoda onunla dayanıştığımı dile getirmeye çalıştım. Şimdi yorumlardan biri biraz nahoş bir yorum. Yani işte Diamond Tema işte bu aslında dinle ilgili değil de çok izleyiciye ulaşmak ve kendini tutmak için böyle bir şeye girişti diyenler var. Bu biraz ucuz bir açıklama ama şimdi şöyle söyleyeyim. Elbette ki her insan mümkün olduğu kadar fazla, çok izlenmek ister. Bunu kim istemez ki? Gerçi çağımızda bu izlenme şeyi bir hastalık haline geldi ama bir insanın çok izlenmesi nedeniyle eleştiriye uğramasını da yanlış buluyorum. Hatta bazı insanların çıkış motivasyonları yanlış olabilir. Yani ben çıkış motivasyonunu önemli buluyorum. Yani çıkış motivasyonu yanlış olabilir ama olayın yaratmış olduğu sonuçlar önemlidir. Yani Diamond Tema'nın çıkış motivasyonu ne olursa olsun yaratmış olduğu sonuçlar açısından baktığında Türkiye'de dinin gücünün kırılmasında önemli bir rol oynamıştır. Yani tek başına motivasyonu, tek başına sonucu ele almak tek yanlı yaklaşım olur. İkisini de birlikte ele almak gerekir. Fakat bu durumda sonuç açısından baktığımda Diamond Tema'nın yapmış olduğu işin dogmatik dinin gücünün kırılmasında etkin olacağını düşünüyorum. Hegel'in güzel bir sözü var. Aklın hilesi. Yani bazı insanlar bir şeyi amaçlarlar. Fakat ortaya amaçladıklarının tersi bir olgu çıkabilir diye. Şimdi diğer yandan çağımızda şöyle bir durum ortaya çıktı. Bunun hem olumlu hem olumsuz yanları var. Nasıl bir durum ortaya çıktı? Yazarla okur arasındaki ilişki değişti. Yani geçmişte yazarlar, gazeteciler kendi bildiklerini, kendi görüşlerini okuyucuya aktarmaya çalışıyorlardı. Okuyucuya yön verenler yazarlar, romancılar ve gazetecilerdi. Fakat 21. yüzyılda işler tersine dönmüş yani benziyor. Bu sefer izleyiciler gazetecilere, insanlara, romancılara yön veriyorlar. İzleyicilerin beğenilerine göre hareket ediliyor.
Artık yazarın ve sanatçının beğenisi değil, izleyicilerin beğenisi ön plana geçti ve artık insanlar buna göre bir tavır benimsiyorlar. Ben bunu sağlıklı bulmuyorum. Fakat bu güncel olaylar hakkında yorum yapmamak anlamına da gelmemeli. Şimdi yapılan yorumlardan biri de şöyle, işte Diamond Kürt düşmanıdır. Onun videolarına bakın. İşte Dersim katliamıyla yapmış olduğu videoya bakın. Oradan onun bir Türk milliyetçisi olduğunu anlarsınız diye. Ben o videoları izlemedim. İlk fırsatta izlemeye çalışacağım ve izledikten sonra bu konuda ona yönelik eleştirilerimi ve görüşlerimi dile getirmeye çalışacağım. Ama onun diyelim ki Kürt sorunu karşısında yanlış bir durum benimsedi. Olabilir. Fakat bu durum onun şeriate karşı vermiş olduğu mücadeleyi niye önemsiz hale getirsin? Hiç şeriate karşı mücadelesini hiç de küçümsememek lazım. Ve küçümsemeye de götürmemeli bu tür yaklaşım. Onun şeriate karşı mücadelesini överken milliyetçilik yaklaşımını da eleştirebiliriz. Yani tek yanlı olmak durumunda da değiliz. O olayları, durumu bütünüyle ele almak en doğru yaklaşımdır diye düşünüyorum. Yani onun şeriate karşı tutumunu överken milliyetçi tutumunu eleştirmek, bu iki şey birbiriyle çelişmez. Çelişmediğinde ortaya koymak lazım. Başka bir yorum, işte bu bir oyundur. Diamond Temon da bu oyun içerisinde bir piyondur diyen bir yorum var. Bizim toplumumuzda böyle komplo teorileri çok zemin buluyor yani. Hadi diyelim bu bir oyundur. Önce bu oyunun argümanlarını, nedenlerini ortaya koymaları yok. Böyle bir şey yok. Hakikaten diyelim gerçekten bir oyunsa o zaman bizim yapmamız gereken bu oyunun kurallarını bozmaktır. Ama oyundur deyip adamın yapmış olduğu şeyi küçümsemenin de bir anlamı yoktur diye düşünüyorum.